Ha, ben zaten Cypher ikinci main'im.
Ben Sage. Kanka seninle beraber mid oynuyor.
Reis, Ladif kim sen kimsin kanka ya? Naruto, Itadakimasu.
Baltimore, İzmir, Las Vegas, Mangal Sivas, Kamyon tır çeker Kangal Sivas.
Lan ne yaptın lan öyle?
Yapar mıyız?
Yaparız. At kuşu.
Ya bekle, hemen girme, bekle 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 gel buraya.
Yardıma gelin.
Ya yarra yersin.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı. B'de düştü.
Hadi bakalım ha. Hadi bakalım ha.
Hadi bak.
You are watching a master at work.
One enemy remaining.
What the fuck?
There's no way that's real. There's no way that just happened.
Karar verdi tabii Beşiktaş. Şimdi hemen bir ulti. Bu arada ulti ile beraber backside'de yalnız Sociable gelmiş. Teleport içerisinden çıktı Sociable'dan. İkinci headshot da geliyor Hookah içerisinde. Ve Rush'ı kesti bir anda tek başına. Yerden bir silah aldı. 3'e gidiyor.
Spike.
Spike'ı da düşürdü. Ace Clutch gelir mi diye bakıyorum. 4 geldi. 5 geldi. Bela geldi.
Sociable. Ay.
Spike down A. One enemy remaining.
O neymiş oğlum?
Oh my.
Dediği gibi olabilir. Arkadan geliyor bu arada, kendini gösterdi.
Oh, o neydi?
Harika bir flick. 8 mermi var Kuzur'da. Yetebilir bu. Buraya doğru bakacaklar. Kuzur 8 mermi fazla. Sağında oyuncular var. Şimdi Laures Mini'yi görmek üzere ikili çıkarttı. Cross'u çok güçlü. Laures bir kill daha. Laures güçlü.
Tertemiz.
Lurs ilerlemeye başladı. Onu bu kadar yakın beklemeyecekler. 3 kill.
Bu beklenilenden fazlası. Burası zor.
Yine kill geldi.
Çaçan ikili aldı. Mini'ye kimse atmıyor. Son vuruş. Sochni yavaş yavaş iki oyuncuyu görmek üzere ve ilk tehdit ortadan kalktı. Spike'ı da gördü Sochni.
Çok iyi oynadı. Çok iyi oynadı.
Rahat. Birer kill çıkardılar. Laures daha fazla.
Line up!
Arka arkaya iki oyuncu yine Laures.
Lütfen lütfen, sonbahar dokunsun lütfen. Alın üstümden lütfen. Sen püflesen ben küsmem ya. Selam bebek çakal ben hola. Viski harcamadan içemedim.
Şimdi durumu biraz daha hızlandırmak zorundalar. Sociable ilkini çıkarttı, ikincisini de çıkartıyor. Üçüncüye de yakın. Onu da buldu. Elle çekti klasiği. Onu da buluyor. Bela mı geliyor ama gelmeyecek o bela.
You are high as a fucking kite.
Dedi beni affet, seni affet.